üç. RiveraGaming'den herkese tekrar merhaba. Slender Man Co-op oynuyoruz Yağız'la. Evet, Yağız'ı bulamıyorum.
Arkandayım oğlum.
Tamam. Yavaş yavaş gidelim hadi.
Yavaş yavaş dedim, dediğin hayvan gibi gidiyor.
En azından koşmuyoruz.
Koşmasak. Hemen koşma. Allah kaç bakma bakma koş koş koş.
Ananı satayım. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç, canını kurtar.
Kaç.
Oğlum derdin ne lan?
Ana kaç kaç önümde yine.
Lan orada gördüm.
Yine önümde. Yine önümde kaç.
Aga sana geliyor.
Ana kaç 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 koştur koştur koştur.
Arkandayım.
Koştur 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 koştur. Kaç aga kaç kaç.
Kaç kaç.
Tamam.
Dur lan, gitti galiba.
Ha. I am I am musical.
Orada kırmızı gözünü gördüm. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Oğlum bu serinin devamı gelmez ya.
<laughs> Ne?
Devamı gelmez bu serinin.
Neden oğlum?
Oğlum altıma sıçacağım la.
Oğlum kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Lan ters tarafa kaçıyormuş. Ana galiba dibimde.
Öldün mü?
Hayır. Zor kurtuldum. Bağırdı şey. Ananız. Bağırıyor lan. Bekle bekle gördüm seni.
Gel oğlum. Ben başka bir yerlere girdim.
Ya biri arıyor ya. Geldim. Şş, dikkat. Arkama bakayım mı bir?
Neredesin?
Arkada yok. Arkandayım ben.
Ha tamam hadi. Orada lan orada.
Ya aha, orada orada kaç.
Kaç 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 kaç. Oğlum bu ne lan?
Ya şerefsiz.
Lan gözünü görüyorum Yağız. Bak bak gözüne bak.
Nerede lan?
Olduğu yere bak.
Gördüm hemen. Ha gördüm. Gel ilerleyelim biraz. Aha orada.
Oğlum geri git. Ona bakarak ben geri gideceğim.
Ben de. Gel lan iler ilerle. Aha kayboldu.
Allah kayboldu.
Gel. Gel.
Bu serinin devamı gelmez. Söyleyeyim. Biraz zor.
Kaç kere dedi oğlum.
Oo, dağın arasına gireceğiz mi?
Oo gelsene. Çok değişik lan.
Girelim mi?
Gelsene. Girelim.
Oğlum çıkarsa kaçamayız bir de.
Bırak ya.
Aa, not var lan.
Aha orada orada. Not.
Hayır, not o not.
Oğlum sen alırım ya da.
Notu al.
Şeyler diyor. Nasıl alıyoruz lan? Al aga.
Notu nasıl alıyoruz lan?
Ha aldım.
Aldım. Ben aldım lan.
Ben aldım oğlum.
Sağ tıkla. Sağ tıkla bastı oğlum, ben aldım.
Ben sol tığa bastım. Gel Yağız buradan.
Ben sağa bastım.
Buradan gidelim.
Collected dedi bende.
Aynen bende de. Oğlum bu orman çok korkunç lan.
Aynen lan. Arkama bakıyorum bir dakika.
Arkana bakma bence. Aa ben öldüm.
Kaç. An
Ben öldüm. Oraya gitme bence. Ben seni izliyorum.
bir dakika, telefon. Telefon. Alo. on iki otuzda. Gencay. Gencay. on iki otuzdaymış şaka yürüyüş.
Ben öldüm.
Ay bir dakika. Telefon takla açtı. Ha, tamam anne. Geldim arkadaşlar. Ben olmadan bir şey beceremiyorum neyse.
Ben öldüm, seni izliyorum valla.
Niye lan? Oğlum yeniden başlatma ya da acemi olur kalırız.
Devam devam. Sen yürü. Ben izliyorum seni. Oğlum oradan gitme. Ben orada ölmüştüm.
Anne. Şey on iki otuzda otuz üçten geldi dedi. Mesaj atacak. İşte. Daha doğrusu ne mesaj gelmiş, polarımı da alacakmışım.
Bir yerden git oğlum hadi. Oradan git hadi.
Öyle yürüyecekmişiz. Annem mesaj gelmiş okuldan. Gidiyorum oğlum, bırak ben korkusuz.
Ben burada ölmüştüm lan. Hadi ilerle.
Ana.
Koş.
Ya bundan mı korkacağım? Gel lan.
Oğlum çık lan dağların arasına.
Gel lan, yemiyorum lan, vurayım mı sırtına? Korkuyorum lan.
Oğlum öyle gezerse korkarsın tabii, hadi.
Sen burada mı öldün?
Evet.
Şş, arkama kolla. Arkama bak sen de. Aga.
Kollayamam oğlum. Sen nereye bakıyorsan ben de oraya bakabiliyorum.
Bu orman çok korkunç lan.
Üf. Hadi çıkalım ya. Babam zaten kapat dedi bana bilgisayarı. Ana karga sesi geldi. Anam.
Lan orada koş koş.
<gasps> Gitti mi?
Bilmiyorum. Senin ekran nereye bakıyorsa ben oraya bakacağım anca.
Ha.
Bu serinin devamı gelmez arkadaşlar.
Ya be beğen olursa baya.
Bu kurdun derdi var bizle.
Üf. Ben bekliyorum burada gelirse gelince oturuyorum.
Orada orada gördün mü?
Nerede?
Kırmızı gözü vardı, gitti. Bak orada orada.
Yere bakınca hiç kasmıyor.
Bak ağacın arasında görmüyor musun?
Yo. Aha gördüm.
Geliyor geliyor kaç.
Ana geliyor geliyor kaç. Cibili cibili şak şak şak. Bana bakıyordu.
Aynen gördüm.
<laughs> Aha orada.
Kaç. Bu serinin devamı gelmez ya.
Aynen ya boş yer getirmiyorum. Ana.
Aga ona doğru yürü, bitirelim bence. Koş.
Tamam. Evet, kulaklık çıkarttım.
Koş. Koş. Gitti lan.
<laughs>
Neyse bir daha önüne çıkarsa üstüne yürü bari ölelim. Yürü.
Come on Parker, come on come.
Koş.
Hadi dostum. Öldürmüyor lan bu. Aa bak kuş geçiyor.
<laughs> Aa öldün.
<laughs> Aa tipe bak.
<laughs> Neyse. Artık bitirelim arkadaşlar. Diğerki bölümlerde görüşmek dileğiyle.
Aynen. Ya Minecraft çekerim bence ya.
Hoşçakalın.